Merhaba arkadaşlar, ben Hamza Bakar. Eğitim grafik canlandırma dersi için finalle hazırlık yapacağız inşallah sizinle beraber. Şimdi arkadaşlar geliyorum, seçim aracıma bastım. İlk önce bayrak çizeceğim. Sahne alanını o yüzden ben kırmızı yaptım. Heyecanlanmaya gerek yok. Şuradan beyaz olmuştu ilk başta. Ben geldim buradan kırmızıyı bu şekilde yaptım. Seçim aracını seçiyorsun, sahneyi seçiyorsun. Sağ, sağ tarafta sahnenin özelliklerini çıkıyor zaten. Şimdi arkadaşlar ben birinci noktadayım. Geliyorum buraya ne çizeceğim arkadaşlar? Bir tane ay çizeceğim. Ay çizme iki aşamada olmuş arkadaşlar. İlk önce ilk yuvarlağımı çiziyorum. Ondan sonra ikinci yuvarlağımı çiziyorum arkadaşlar. Tamam mı? Heh. Şimdi bakın şurada kalan şekil ay olacak bana. Burayı seçip sildiğim anda bu taraf arkadaşlar kalan taraf ay gibi oluyor. Şimdi bu birazcık tam benzemedi ama işte idare edersiniz. F sekize basıyorum arkadaşlar. Sembole dönüştürdüm. Değil mi? Güzel bir sembole dönüştü. Ben ne yapacağım şimdi arkadaşlar bunu? Kaydırma sağlı sollu girecek işte. Şimdi arkadaşlar buradan başlatıyorum. Buraya hangi noktaya gitmek istiyorsam anahtar kare ekliyorum. kırkıncı noktada mesela. Ondan sonra sağ tuş yapıyorum arkadaşlar. Klasik hareket kılavuzu ekle diyorum. Şimdi klasik hareket kılavuzu ekledik ya. Buraya yol belirleyeceğim arkadaşlar. Yolu kalem aracımla seçiyorum. Kurşun kalem aracıyla. Geliyorum. Buradan şuna şöyle bir yol olsun arkadaşlar. Şimdi birinci otuz kırkıncı noktada olduğumuz için ne alacak? Ay kırkıncı noktada nerede olmasını istiyorum ben ayın? Oraya götürüyorum. Burada olmasını istiyorum. Sağ tuş klasik oluştur diyorum. Çalıştırıyorum hafız. Bakın aynı oldu. Geldi, gidiyor, duruyor. Şimdi durmuyor da durduracağız onu. Ondan sonra ne yapayım arkadaşlar? Yeni bir tane daha katman oluşturuyorum. Buraya geliyorum. Birinci noktasındayım. Yıldız çizeceğim arkadaşlar. Çokgen yıldız aracını seçtim. Sağ tarafta bakın seçenekler var. Ona basıyorum. Ne varmış? Stil. Stilde çokgen veya yıldız seçebiliyorum. Yıldızı seçtim. Kenar sayısını belirttim. beş. Geliyorum arkadaşlar. Şöyle yıldızım da bu boyutlarda olsun. Ne yapıyorum bunu? Tutuyorum. F sekize bastım. Sembole dönüştürdüm bunu da. Bu da nereden başlasın? Bu da sahnenin dışından yukarıdan başlasın. Şimdi arkadaşlar bakın kırkıncı noktaya kadar tanımlı değil değil mi? Geliyorum. kırkıncı noktaya kadar bunu tanımlı yapıyorum. Anahtar kare ekledim. Şimdi yıldızımla ayım arasında pek bir fark olmadı. Değil mi ilk başta? Geliyorum. Şuna klasik hareket kılavuzu ekle dedim. Şimdi yolumu çizeceğim arkadaşlar. Yol nereden çiziliyordu? Kurşun kalem aracından. Şuradan başlatıyorum arkadaşlar yolumu. Döndürdüm, döndürdüm, döndürdüm. Şurada da dursun.
Gidiyor arkadaşlar. Gidecek gidecek. Burada duracak inşallah. Hadi bakalım. Şimdi yıldızım kırkıncı noktada nerede olmasını istiyorum yıldızımın. Onu getiriyorum. Tuttum yuvarlağımdan. Tam şurada durmasını istiyorum. kırkıncı noktada. Sağ tuş. Klasik ara oluştur diyorum. Hadi bakalım. Ha, bakın aynı yıldız geliyor. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? kırkıncı noktada tek tek buraya anahtar kare ekleyip uzatacağım mı? F dokuza basamıyorum çünkü video duracak. O yüzden pencereden eylemleri açıyorum. Stop yazıyorum. Basıyorum şuna böyle. Hadi çalıştır şimdi. Durdu. Şimdi arkadaşlar müzik eklemeyi de göstereyim. Dosya. İçe aktar yapıyorsun. Kütüphaneden içe aktar. Ondan sonra sağ tuş. Sağ tuş. Masa üstünde Türkiye şarkısını içe aktarsın. Ben geliyorum burada arkadaşlar. Bakın kütüphaneden hangi şarkı eklediğimi görüyorum. Bakın Ölürüm Türkiye'm eklenmiş. Geliyorum buraya, ne yapacağım? Yeni katman ekliyorum. Katman beş. Ölürüm Türkiye'm var. Ölürüm Türkiye'mi sürükleyip bırakıyorum. Katman beşte Ölürüm Türkiye'm çalacak şimdi. Ama
Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Geliyorum yeni örneğimize geçiyorum. Dosya. Yeni yaptım. Action iki. Başka ne örneğimiz varmış arkadaşlar? Bayrağımız bitti. Şimdi ağaç yaprak örneğini vereceğim. Ağaç yaprak örneği de arkadaşlar tamamen aynı. Hiçbir farkı yok yani bayrak yapmadan. Hatta ben onu videonun sonuna koyayım. İsteyen izlesin, istemeyen izlemesin. Çünkü çok aynısı. Kayan yazı arkadaşlar. Geldim Hafız. Hamza yazıyorum. Bu yazının kaymasını istiyorum değil mi? Yazı. Heh. Geldi arkadaşlar özelliklerden. Rengini değiştiriyorum. Rengi beyaz olduğu için başka bir yere basınca hemen gidiyor. Kırmızı olsun arkadaşlar yazısı. İşte bu Hafız Hamza nereden başlayacak? Kayan yazı olduğu için ekranın dışından başlıyor. Sahnenin dışından. Yani solundan başlayıp sağına gitmesini istiyorum. En sonuna aldım Hamza yazısını. Birinci noktada Hamza yazısı var. ellinci noktaya geliyorum. Tamam mı? Anahtar kare ekle dedim ya. Şimdi bu noktaların hepsinde Hamza yazısı tanımlı oldu. ellinci noktada ben bu Hamza'yı nerede görmek istiyorum? Çekiyorum. Çektim. Sahnenin sağ taraftan dışında görmek istiyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Sağ tuş. Klasik ara oluştur diyorum. Bak. Bu kadar. Hamza yazısının kayması bu kadar. Hiçbir esprisi yok.
Geldim Hafız. ellinci noktadayım. seksen beşinci noktaya, doksanıncı noktaya kadar bir de geri gideceğim şimdi. Onu da söyleyeyim ne yapacağımı. Anahtar kare ekledim. ellinci nokta ile sekseninci, doksanıncı nokta arasında hepsi ne oldu? Hamza yazısı tekrar tanımlı oldu değil mi? Ama bu taraftaki Hamza yazısı tanımlı oldu. Yani sağ tarafta. Yani doksanıncı noktaya kadar sağ tarafta Hamza yazısı olarak kalacak. Şimdi bu Hamza'yı ne yapıyorum arkadaşlar? doksan, ellinci noktada burada, doksanıncı noktada sol tarafa götürüyorum tekrar. Götürdüm. Sağ tuş. Klasik ara oluştur diyorum. Şimdi Hamza bir sağa bir sola bir sağa bir sola gidecek herhalde. Evet. Öyle gidiyor arkadaşlar. Mesela siz buraya ne yapabilirsiniz mesela? Şu yazıyı silip bir tane şekil oluşturursunuz. Oval aracı. Yeni katman oluşturayım. Şu topu bir sağa bir sola bir sağa bir sola ne yapabilirsiniz? Sanki duvar varmış gibi sektirtebilirsiniz bununla arkadaşlar. Ben geliyorum, başka ne yapıyorum? Kayan yazıyı da yaptık. Şekilden yazıya dönüştürelim hemen. Yeni bir belge açıyorum. Şeklimi çiziyorum arkadaşlar. Oval aracı seçtim. Şöyle bir oval olsun. Tamam mı? kırk beşinci ellinci nokta falan geldim. Boş anahtar kare ekledim. Neden anahtar kare ekledim de boş anahtar kare ekledim arkadaşlar? Çünkü boş anahtar kare ekledim demek biliyor musunuz? Şuraya kadar hepsi, o şekillerin hepsi tanımlı olacak. Ama ellinci noktada boş olacak. Ben onu bir şey dönüştüreceğim. Tamam mı? Neye dönüştüreceğim Hafız? Geliyorum yazıya geliyorum. Bastım buraya. I B'ye dönüşsün. Yazı aynı renk olmasın. Hangi renk? Kırmızının üstüne sarı olsun arkadaşlar. Bakıyorum. Birazcık yazı altta olacak gibi. Şimdi uyuşuyor gibi birbiriyle. Kırmızı yazısı Ayıp yazısına dönüşecek. Ama önce dikkat etmemiz gereken bir yer var arkadaşlar. Bakın burada en çok dikkat etmemiz gereken yer burası. Şuraya geliyorum. Yazıya bastım. C T R L B'ye bastım, parçaladım. C T R L B'ye bastım. Artık bunu şekle dönüştürmeye hazır hale getiriyorum. Ondan sonra sağ tuş dedim. Şekil arası oluştur diyorum. Çalıştıracağım. Bakın ellinci noktada Ayıp yazısını göreceğiz. Ayıp yazısını görenler var, görmeyenler var şimdi. Sadece bir noktada olduğu için birazcık zorluk çektiğinizi görmedi arkadaşlar. Mesela ben bunu sekseninci noktaya kadar anahtar kare eklemiş olsaydım. Bakın şurada Ayıp yazısı çıkıyor ya. Bundan sonra hep Ayıp yazısı olarak kalsın diyorum. sekseninci noktaya kadar. Bakın Ayıp yazısı sekseninci noktaya kadar kaldı. Eğer ben buradan sekseninci noktada pencerelerden eylemleri açıp stop dersem arkadaşlar, bu lelebet kalacak burada.
Heh, şimdi sabaha kadar bekle. Bu yazı buradan çıkmayacak. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Burayı da bitirdik. Bu örneği de bitirdik. Nerede kayan yazıyı bitirdik. Şekilden yazıya dönüştürmeyi bitirdik. Butonu yapalım arkadaşlar. Dur lan, kaydetme. Heh, C T R L'ye basıyorum arkadaşlar. ActionScript ikiden tamama bastım. Yeni buton açıyorum arkadaşlar. Dikdörtgenle butonumu açtım. Bu butonda nereye gitsin biliyor musunuz? Şuraya da yazalım. Google yazıyorum. Yazı rengi de kırmızı olsun. Tamam mı? Şöyle tuttum. Bunları tutuyorum arkadaşlar. F dokuza basardım hemen normalde de. F sekize basıyorum. Sembole dönüştürdüm. Şimdi bunu eylem yapmak istiyorum ya. O yüzden F dokuza basmam gerekiyordu. Pencereye basıyorum. E, eylemler nerede? Burada. Ha. Eylemlere bastık. İlk önce sembole dönüştürüyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Sonra F dokuza basıp eylemlere geçiyorsunuz. Şimdi ben buradan ilk önce şurayı bir kapatayım. Heh. Arkadaşlar on release yapıyorum. Release hadi. Şu release'i parantez için alıyorum. Normal parantez. Şimdi köşeli parantezlerle kodumu buraya yazacağım. Nasıl bir kod yazacağım arkadaşlar? Global bir kod. Tarayıcı kodu değil mi? Get U R L. Bu U R L'ye git. Tamam. Şimdi buraya ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çift tırnak içinde gideceğim adresi yazıyorum. H T T P iki nokta slash slash w w w nokta google nokta com'a gitsin diyorum. Hadi bakalım hayırlı olsun, gidecek mi? Tabii ki de ne oldu? Gitti arkadaşlar. Google nokta com yazmışım. O yüzden gitmedi. Yoksa herhangi bir problem yok arkadaşlar. Yine de içiniz kalmasın diye gönlünüz. Ah. Google nokta com yapıyorum. Çalıştırıyorum. Google nokta com'a gidiyor arkadaşlar. Bu, bu kadar arkadaşlar. Şimdi başka ne örneğimiz varmış? Butonu da bitirdik. Ağaç yaprak örneği var. Kaydetme artık. Gerek kalmadı. Ağaç yaprağı da aklımda tutabilirim. Şimdi geliyorum arkadaşlar, bir tane ağaç çizeceğim. Şimdi burada sanatkar bir şeyimi konuşturmam gerekiyor. Fırça aracı değil mi bu? Fırça aracı. Şuradan gelip rengini değiştiriyorum. Kahverengi olsun. Geldim şimdi. Şuraya ağacın odun tarafını çiziyorum. Öf be, ne ağaç çizeceğim bak şimdi. Geliyorum. Yeşile basıyorum. Hoppala.
Ağacı çizdim arkadaşlar. Şimdi geleceğim, ne yapacağım biliyor musunuz burada? Yaprak çizeceğim bir de. Ama yaprağı şuna ağaç diyeyim. Ağaçta işim bitti. Şimdi bunu ellinci noktaya kadar tanımlayayım. Anahtar kare ekle diyorum. Şimdi ağacım ellinci noktaya kadar ne oldu? Tanımlı oldu. Yeni katman ekliyorum arkadaşlar. Katman iki. Burada ne olsun biliyor musun? Yaprak olsun. Şimdi birinci noktaya geliyorum. Yaprak çizeceğim arkadaşlar. Kurşun kalem aracımı aldım. Şöyle bir yaprak çizmeye çalışıyorum. Otomatik düzeltme bana. Ben verdiğim şekli yap. Heh. Şimdi arkadaşlar ben bu şeklin içinde doldurayım. Kova aracım nerede? Şurada. Rengini de değiştireyim, birazcık daha koyu yeşil olsun. Hı. Bu yaprağım, farz et ki yaprak bu. Tamam mı? Bunu ne yapacağım? Düşüreceğim bu yaprağı. F sekize basıyorum. Sembol yaptım arkadaşlar. Şimdi bu yaprağa geliyorum. Ağaçtaymış gibi sanki. Koydum. Buraya ne yapayım biliyor musunuz? ellinci noktada anahtar kare ekle diyorum. Anahtar kare ekleyerek ne demiş olduk arkadaşlar? Bu şekli şuraya kadar ellinci noktaya kadar tanımlı yap. Yaprağa geliyorum arkadaşlar. Katman ekle değil. Klasik hareket kılavuzu ekle yaptım arkadaşlar. Şimdi klasik hareket kılavuzu ekledim. ellinci noktada bakın görüyorsunuz seçili. Yolumu seçeceğim arkadaşlar. Geliyorum. Nerede yol? Hı. Yola basıyorum arkadaşlar. Şöyle yaprak süzüle süzüle düşsün istiyorum. Biraz uzun oldu son taraf. Neyse. E, düşüyor ya şimdi. ellinci noktada bunu tutuyorum arkadaşlar. Nerede olmasını istiyorum ben bunun? Şu tarafta olmasını istiyorum. ellinci noktada artık aşağı inmiş olacak. Klasik ara oluştur diyorum. Heh. Basıyorum hafız. Yaprak düşüyor. Kendinden geçmiş bir biçimde. Bu örnekte bu kadar arkadaşlar. Şimdi ekran kaydımız bitti on dört dakikada. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, benim de en çok yaptığım hatalardan bir tanesi. Anahtar kare eklemeyi unutuyoruz yaprak çizerken. Ondan sonra kılavuz hareket yaparken şu ellinci noktada yapılması gereken şeyi birinci noktada, birinci noktada yapılması gereken şeyi ellinci noktada yapıyoruz. En büyük hatalarımızdan bir tanesi de şu. Bakın birinci noktada yaprak burada. ellinci noktada sonda olması gerekiyor. Buna da dikkat edin. Kendinize iyi bakın.